Doğum günü kızı da burada. İyi ki doğdun Ecrin. Evet Elif Sinem, Ecrin'in doğum günü partisinin yemeğinin sunumu geldi. Kızlara özel, şuna bak, görüyor musun Elif? Size özel bu, bize özel değil.
Evet.
Dilek tut. Alkış. Ecrin'cim bu da bizim sana hediyemiz. Kız o ne para takmışlar.
Açtı.
İyi ki doğdun Ecrin.
Hepinize selam arkadaşlar.
Birinci selam arkadaşlar.
Bugün siyah beyaz konseptli doğum gününe gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bu akşam Aysuncuğumun küçük kızının doğum günü var, ona gidiyoruz. Yani Ecrin'in doğum günü. Şimdi hediye almaya gideceğiz. Herkes siyah beyaz giyinecek dedi. Gördüğünüz gibi Murat abiniz ve Elif Sinem siyah beyaz giyindi ama benim bu pek içime sinmedi. Eğer vaktimiz olursa Elif'e böyle yeni bir şeyler alabilirim. Ama hediye almaya gidiyoruz. Önceliğimiz hediye. Elif Sinem ne almayı düşünüyorsun?
Forma gidiyoruz. Kiko'dan.
Kiko'dan mı? İyi hadi gidelim o zaman, yürü. Arkadaşlar fikirlerinizi yorumlara yazın. Ben şu an düşünüyorum. Kiko olmasın diyorum. Ben Kiko olmasın diyorum ama Elif Sinem olsun diyor. Ben bilemedim şu an. Ne alalım aşkım? Neyse arabada düşünürüz. Hadi gidelim. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Benim fındık kızım buraya oturmuş ayakkabı bağcıklarını bağlıyor. Normalde anneciğim kadınlar en son hazırlanır, erkekler önden gider ve şikayet eder. Biz babanı bekliyoruz.
Neden acaba?
Kaç dakikadır dışarıdayız Elif?
Babanım bekliyorsun.
5 dakika.
5 dakikadır babamızı bekliyoruz.
Arkadaşlar kesinlikle iftira. Bir saattir aşağıda bekledim ben Zehra'yı.
Bak bak kim orada? Kim evin içinde şu an Elif?
Babam.
Lambaları örttüğüm için ben evin içindeyim.
Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Şu güllerime bakın. Hadi herkes ismini yorumlara yazsın. Bu çiçeklere sizin adınızı koyacağım. Bakın.
Anne geçen sene de öyle çiçek koymamış.
Allah'ım. Çünkü her sene bu çiçeklerin adı değişecek.
Geçen sene
Hadi acelemiz var. Çabuk geç kalacağız. Çabuk hediye alacağız daha.
şunu da giymem lazım.
Turuncu çok güzel oldu ama siyah beyazını vakit olursa alırım sana. Hadi. Evet arkadaşlar sonunda evden çıktık. Murat abinizin arabaya binmesini bekliyoruz 2 saattir.
Yalanın, yalanın var ya.
Evet konseptimiz siyah beyaz.
Arkadaşlar.
Ama arabamız kırmızı olmadı mı?
Arkadaşlar ben gizli çekim yapacağım. Zehra ablanızı kaç dakika beklediğimi çekeceğim. Size bunu ispatlayacağım.
Elif kim önce çıkıyor evden?
Bak bak.
Baba yok biz çıkıyoruz.
<laughs> Babam dedi. Gördün değil mi? Duydun değil mi?
Evet hediye ne alıyoruz? Elif Sinem babanı batıracak bir hediye mi alsak?
Kiko alacağım.
Ne alacağız?
Kiko.
Ne alalım Murat?
Mac'ten alalım. Bir
Eğer
Yok ya ne
parti.
vaktimiz olursa
kikosu? Şeyden alak ya, neydi onun ismi? Bant'tan alak bant.
Murat alalım. Baban söyleyemiyor bile.
Evet oradan alak.
Evet arabamızı da siyah veya beyaz yapalım mı? Hey Mercedes!
Sizi dinliyorum.
Arabayı beyaz ışık iç donanımla aydınlatmanı istiyorum.
Aydınlatma oğlum.
Sesli kumandanın çevrim içi fonksiyonlarını kullanmak için lütfen Mercedes Me ayarlarınızı kontrol
Senin bu baban gıcık.
Zehra kapıyı açtım dur.
edin.
Ayarlarını bozdun.
Dur dur Zehra, artık otomatiğimiz var yani, dur. Bak şimdi bak.
Çok şükür kumandaya pil aldın mı? Hep güvenliği açtırıyordu arkadaşlar.
Evet aldım yani.
Çok şükür biz açtık. Evet, izleyicilerimiz oradan el sallıyor. Gidiyoruz. Anneciğim mesajlaş bakalım, gitmişler mi doğum günü mekanına?
Ben neyi çok sevdiğini biliyorum. O yüzden en yakın AVM'ye geldik. Buradan alacağız çünkü vaktimiz yok. Lego'yu çok seviyorum.
O yüzden nereye geldik? Vera Kids'e geldik. Elif Sinem buradan çok güzel bir Lego alacak. Kendine de aynısından alacakmış.
Evet.
Birlikte yaparız diyor.
Birlikte yaparız.
Bakalım Elif, bence var ya, ne yapalım biliyor musun?
Labubu alalım.
Komik bir şey alalım. Bir tane şundan alalım. Çıldırtalım Ecrin'i, ne dersin?
Labubu alalım.
Labubu alalım, labubu.
Au! Labubu mu alalım? Labubu ya bence istemez labubuyu annem ya.
Evet labubu alalım.
Olsun, bu şaka hediyesi
İşte labubusu yok ama.
Stitch ister ama Stitch'i sevebilir.
olsun.
Stitch alabiliriz.
Alalım mı bir tane?
Veya dediğim gibi Legolara bakalım.
Hadi Lego'ya bir bakalım onu. Gel Lego'ya dışarıda ikisine bakalım gel.
Gidelim.
Merhaba. Lego nerede?
Burada Lego. Lego orada.
Lego orada.
Göster bize Lego'nun nerede olduğunu. Küçük eleman. Yerim ben seni.
Çiçek alabiliriz.
Bakalım Legolardan neler var. Aa, şu çok güzelmiş Elif. Şu gerçekten güzelmiş bak. Onu sever.
Ama onu sevmez.
Bence sever. Murat ne dersin?
Bence sevmez.
Sever değil mi? Baksana böyle çok tatlış bir şey. Elif Sinem böyle ambulansmış şeymiş, onlar olmaz. Daha çocukça.
Bence çiçek alalım.
Böyle Kral Şakir'in tavşanını da alabilirsin.
Çiçek alalım en iyisi iki tane.
Çiçek seviyor mu?
Sever belki.
Sever. Belki değil de tam böyle ihtimal vereceğin şeylerden olabilir. Elif şu nasıl? Şu nasıl? Şu da bir tane.
Ondan bir tane var.
Ha, sen kendine de istiyorsun. Başka Lego nerede var? Soralım hemen, karar verelim.
Arkada var, gel.
Hadi gel. Arkada da varmış. Şu küçük elemanın bize yardım ettiğine bak ya. Sen çok tatlısın ya.
Aslında bunları alabiliriz.
Aa evet, onlar da güzelmiş. Elif Sinemcim hadi hemen alalım çıkalım aşkım.
Dur bekle bir şey.
Elif çok güzel. Bence doğum günü için. Baksana canlı çiçek konseptinde Lego arkadaşlar.
Evet.
Bunu da Elif Sinem kendine aldı. Odasına koyacakmış. Bence var ya buna bayılır Ecrin.
Bunu al, ama ben bunu burada açıp yapmayacağım çünkü Antalya'da yapmayı istiyorum.
Antalya'da değil de Ecrin'le birlikte akşam doğum gününden sonra oturma yapacağız ya böyle aileler. Orada yapabilirsiniz.
Ama anne
O hediye paketimiz de çok güzel.
Antalya'da yapsam daha iyi değil mi? Odama koyarım. Onu yapsam bozulur içi.
Olur, sen bilirsin anneciğim. Ecrin'e yardım edersin o zaman, olur mu?
Olur.
İyi hadi bakalım arkadaşlar. Dedi ay şu da güzelmiş Elif, şunu mu alsaydık? Ama bunda baby girl yazıyor. Keşke yazmasaydı. Bunu alırdım Ecrin'e. Çok tatlı duruyor. İyi gidiyoruz. Hediyelik paketimizi alalım. Devam edeceğiz.
Ablamın gel.
Hediyelerimizi aldık. Bir de Elif Sinem kendine kavayı aldı.
Ya bir dakika bir dakika, ne kavaysı?
Bak bak.
Bir tane daha aldı Elif Sinem. İki tane aldı kendine.
Evet kendine aldı. Onu da beraber yapacaklarmış.
Şimdi de ayakkabı.
Ayakkabı bakalım mı?
Ya ben bu doğum gününden hiç karlı çıkmıyorum doğum gününden Zehra.
Bence çok güzel oldu Elif ya.
Bir Elif'e.
Yapacak bir şey yok.
Tam o zaman ne gidelim?
Gidelim mi?
Bir gel ayakkabı.
Elif ayakkabı bakmayacak mısın?
Biraz sonra baksın ya.
Gel ya bir tane Converse bakalım hemen siyah renk varsa. Ya da ama çok patlattı, güzel duruyor bence ya.
Gel şu tarafa bakalım. Gel.
Neyse bakalım, beğenmezsek çıkarız hadi.
Şu nasıl? Şu kalın taban nasıl?
Onlar istemez Elif Sinem, orijinal.
Deriymiş ve çok güzel duruyor.
Orijinal ister Elif Sinem.
Ha bu Converse değil miymiş? Ha değilmiş.
Değil ya, başka Torex.
Ay Elif'in seçtiğine bakın arkadaşlar, bunu seçti. Ama bu elbisenin altına bu olmaz ki, turuncu daha güzel oluyor.
Ver. Versene.
Bak beğenmedi onu.
Wednesday yine sinirlendi.
Onu beğenmedi, siyah getirdi. Bu ne ya?
Tam bir Wednesday. Bu olmaz Elif, hadi yine.
Bu ne Elif Sinem, erkek ayakkabısı gibi arkadaşlar.
Elif olmaz.
Şu mu güzel, turuncu mu güzel ya?
Ecrin de simsiyah giyindi.
Tam turuncu giyin.
Ama şu arkanda...
Hadi turuncu giyelim bir gidelim.
Ay ben buldum, dur dur ben buldum. Müthiş bir şey buldum. Bu çok tatlı olur ve hepsinin altına gider.
Hayır.
Elif bir tane giy sadece aşkım.
O zaman dur senin seçtiğini giyeceğim.
Bir tane giy şunu hadi. Bir tane de şunu dene Elif Sinem. Bu 37 numaraymış ama 36'sını bulurum ben sana.
Ayağındaki çıkar, içindeki kağıdı çıkar.
Bence bu oldu ve müthiş görünüyor.
Evet.
Bak bir tane aynadan baksın. Bak anneye güven sen. Sen anneye güven.
Anne bu ne ya?
Allah'ım çok tatlı oldu.
Hiç güzel olmadı.
Bir tane aynadan baksana, şu arkanda ayna var.
Bakayım ben bir tane.
Bir baksana Murat.
Bir giysene tüm.
Tam Wednesday gibi oldun.
Vay, tam çok güzel oldu.
Nasıl oldu?
Anne bu ne ya?
Aa beğenmedi. Bence çok güzeldi, beğenmedi. Şöyle beyazı da var ama. Neyse alırsak alırız, almazsak gideriz hadi.
En iyisi bu.
<laughs> En iyisi bu diyor, almadan çıkıyoruz galiba. İşte buldum Elif Sinem, sürpriz. Bence bu oldu. Bence bu olur. Çorapsız giymen gerekiyor yalnız.
37 numarasını getirsene.
O kalın ya çorabın. Bence çok... Bir tane ayağa kalk bakayım.
Hayır küçük.
Bence çok yakıştı.
Tam Wednesday oldu şimdi.
Tam 37 numarasını getir.
Emin misin?
Evet 37'sini getir.
Ayağına vurmasın. Tamam. Bakalım nasıl olmuş. Çevir bakayım. Bence çok güzel oldu ama ben beğenmedim Elif. Yaşına göre değil.
Anne.
Bence şu turuncu en güzeli. Renk katıyor hem de. Ben bunu siyahını alacağım sana. Hadi gidiyoruz. Geç kaldık anneciğim hadi.
Anne bu çorapla giyeceğim.
<laughs> Olsun sen bilirsin. Evet Elif Sinem izleyicilerle fotoğraf çekildi ve <laughs> deneme çorabını ne yapacaksın Elif?
Deneme çorabı aldım. Ayakkabımın içine getir.
Hadi gidiyoruz çabuk, geç kaldık geç kaldık. Şaşkın yürü. Bence çok güzel oldu.
Yarın da gelin tamam mı?
Tamam yarın da gelelim. Hadi hoşça kal. Elif gidiyoruz.
Sonunda.
Evet mekana geldik ve babamız rahat durmuyor.
Elle.
Koştur koştur böyle bak ya elim sende oynuyorlar. Nerede? İkinci kattaymış. İkinci kata çıkacağız. Evet siyah beyaz konsepte böyle siyah beyaz geldik bakalım. Doğum günü nasıl?
Benim ayakkabım beyaz.
Elif anneciğim organizasyonu kime yaptırdık biliyor musun? Senin doğum günü süslemeni yapan İmran ablam var ya, o yaptı. Murat siyah beyaz yaptırdı Ece.
Evet bak benimki de siyah beyaz.
Bakalım nasıl olmuş. Evet sen de siyah beyaz.
Diyor. Yani diyor.
Ne diyor?
Diyor <laughs> ne diyor?
Elif Sinem de. <laughs>
Ne diyor?
Converse. Converse.
Converse.
Ne diyor?
Hadi gel. Gelmedi asansör.
Evet.
Evet, standtan anladık. Doğum günü alanını bulduk arkadaşlar. İşte burası. Elif senin pembe kurdeleler hala duruyor bak. Siyah beyaz konsept ve doğum günü alanına geldik bakalım. Ay çok güzel olmuş. Doğum günü kızı da burada. İyi ki doğdun Ecrin.
Hoş geldiniz.
Nasıl, beğendin mi? Çok beğendin değil mi aşkım? Ayarladık arkadaşlar. Çok güzel olmuş.
Merhaba kanka.
Harika olmuş. Oo gözlüklere bak. Çok tatlış düşünmüşler.
Nasıl oldum ben?
Ecrin <laughs> çok güzel. Elif sen de takmak ister misin?
Çekme tarafı.
Şey.
Harika oldu ya, bayıldım. Hadi gel masaya geçelim. Merak edilen Aysun'cum burada arkadaşlar, Elif Sinem'le kombin olmuş. Çok güzel olmuşsunuz.
Nasılsınız?
Evet, İmran ablanız da burada, işte buranın eserin sahibi.
Hoş geldiniz.
Sarılmak ister misin Elif? <laughs> Çekiniyor biraz.
Benim kızlarım da gelecekler. Çok merak ediyorum.
Oo, tanışalım o zaman. Hadi geçelim masaya. Allah'ım bu çok güzel olmuş İmran Hanım. Yine şaheser yaratmışsınız. Bakar mısınız şuna?
Şöyle gözlüklerimiz de var artık üstümüzde.
Allah, tacı da varmış. Gözlüklerimiz de varmış. Ecrin bak yaşını yazdırmamış. Yaşını sır gibi saklıyor Murat. Görüyor musun Ecrin? Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Sizden gördükten sonra çok isteyen oldu.
Öyle mi? Çok güzel oldu. Hadi gel masamıza geçelim bakalım. İşte misafirler hep burada. Bakın burada kim var? Çak beşlik. Harika. Elif Sinem hadi yerine geç, arkadaşların orada. Oo, Eylül çok tatlı oldun, buraya bak. Ya çok güzel oldun. Elif Sinem gözlük takmak ister misin? <laughs> Elif şöyle yapıyor. Kızlar arkadaşlar hep resmini çekiyor bak. Çok güzel. Elif Sinem gelsene, gel gel. Sen benim yanıma gel gel. Elif'in takipçileri de burada fotoğraf çekinmek istiyorlar. Elif Sinemciğim gel bakayım, biz çekindik.
Şimdi olmaz mı?
Şimdi sıra Ecrin'le çekiniyorlar. Gel bakalım.
Aşkım bir tanem canım bebeğim.
Bir fotoğraf çekinebilir miyiz? Her zaman Elif'e soruyorlar, ben de sana soruyorum. Evet Elif Sinem, Ecrin'in doğum günü partisinin yemeğinin sunumu geldi.
YouTuber olmak zor.
Kızlara özel, şuna bak, görüyor musun Elif? Size özel bu, bize özel değil. Evet size özel.
Evet, çok güzel bir yemek.
Evet arkadaşlar, Elif Sinem dur üfleme anneciğim. O sunum sunum.
Sırf Elif Sinem için.
Elif Sinem için mi geldi diyorsun? Elif senin için gelmiş, duydun mu?
Ecrin'in doğum günü ama normalde.
Bakın arkadaşlar, çocuklara özel sunum yapılıyor burada. Elif Sinem de ne yapıyorsun? İksir mi yapıyorsun?
Evet.
Sonra pasta keseceğiz değil mi Elif'ciğim?
Evet. Ama normalde Ecrin'in doğum günü ama Elif Sinem.
Elif Sinem'le daha çok mu ilgilendiler? Herkes fotoğraf çekindi.
O benim canım bir tanem.
Afiyet olsun, evet. Ecrin'imiz, canımız bir tanemiz diyor Elif Sinem'cim. Hadi bakalım afiyet olsun. İşte geldi yemekler.
Vallahi.
Sana özel değilmiş bak, bana da geldi, görüyor musun bak. Bana da geldi. Oh mis gibi. Ah size. Gördün mü yaptıklarına bak. Aysun'cum müthiş görünüyorsun. Murat nerede? Murat gelsene.
Değil mi?
Hadi sen de kal.
Gel ben abiyle konuşayım.
<laughs> Anne.
Bilmiyorum şu an.
Halay anneciğim, halay.
Olamam.
Anneciğim annen Sivaslı, sen nasıl bilmiyorsun halayı?
Sivaslı değil mi ben?
Ben <laughs> Sivaslıyım.
Antalyalıyım.
Gördüğünüz gibi Sivaslı'nın doğum gününde böyle oluyor değil mi?
Gel.
Şimdi hediyemizi veriyoruz. Geç bakalım anneciğim. Sonra hediyeleri toplu açacak Ecrin, tamam mı? Hadi gel bakalım hediyeci.
Bekle.
Ecrin'cim bu da bizim sana hediyemiz. Kız o ne para takmışlar. <laughs> İyi ki doğdun Ecrin.
Aşkım.
Umarım Elif Sinem'in hediyesini beğenirsin. Senin en sevdiğin şeyi aldı. Bu az bile senin için.
Aynısından ben de.
Nice yaşların olsun.
Yapar.
Sağlıklı, mutlu, huzurlu inşallah.
Ay. Yaparız.
Hediye açılımını çekecek miyiz?
Anladı.
Evde mi çekeceğiz? Öyle mi yapalım Elif?
Evet, evde çekelim.
Heyecanlı olsun değil mi? Bekleyelim biraz o zaman. Hadi gel. Doğum günü pastası geldi. Yanına geç hadi Ecrin. Dilek tut. Alkış.
Benim yanımda babam oluyor.
<laughs> Babamız nerede?
Masanın diğer ucunda.
Evet, kızımızın babasını alalım.
Babamla beraber çek.
İyi ki doğdun. Pastaya bak.
Pastada yaşımız yazmıyor. Yaşımız gizli. Hadi bakalım.
Yaşımızı gizledik değil mi?
Çok gizli.
Mumları sayalım kaç tane?
Nice yaşlarınız olsun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu ailenle
Aa 8 yaşındaymış, 8 tane mum.
8 yaşında.
birlikte. 8 tane mum mu var?
10, 11, 12.
Ha 12 tane yani.
Hayır, Ecrin 13 yaşında.
Sen daha yeni 12'ye giriyorsun.
Annesi sen de geç. Geç annesi. Annesini de alalım Ecrin'in yanına. Hadi gelin. Hadi pastayı keselim.
Ayşe.
Hadi müzik ver. Hadi müzik ver.
Yeni yaşın bu pasta gibi tatlı olsun Ecrin.
Kendi başına kesecek gel.
Hadi bakalım.
İkimiz mi?
Dur bekle, müzik gel.
Yanına al Elif, yanına al.
Harika.
Hadi yiyelim.
Hadi yiyelim. <laughs> Harikasın annem. Çarpı işte.
Hadi yiyelim.
Hadi yiyelim artık pastayı. Pasta savaşı. <laughs>